Merhabalar, TÜSAD Bilimsel Bilgiler video serimizin bu bölümünde astımı konuşuyor olacağız. Fakat biliyorsunuz ki göğüs hastalıklarında akciğerle ilgili zararlı gaz ve partiküllere ve alerjenlere bağlı olarak hava akım kısıtlamasıyla giden iki önemli hastalığı mevcuttur. İki majör hastalığı. Bunlardan biri astım, diğeri de kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Astım daha çok alerjenlere maruziyetle seyreden, reversible yani geri dönüşümlü ataklarla seyreden bir hastalıkken KOAH daha çok sigara maruziyeti, çevresel maruziyetlere bağlı olarak seyreden, reverzibilitesi kısıtlı, daha ilerleyici bir hastalıktır. Bazen ikisinin birlikte görüldüğü, özellikle KOAH hastalarında alerjik yapısı, atopi yapısı olanlarda birliktelikleri de görülebilir. Şimdi konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak üzere Doçent Doktor Burcu Yiğitbaş'a dönüyorum. Merhabalar, TÜSAD olarak düzenlemiş olduğumuz bilimsel videolar serimizin bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz derneğimiz KOAH Çalışma Grubu'nun üyelerinden Doçent Doktor Burcu Arpınar Yiğitbaş ile birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Özgür, çok teşekkür ederim.
Kendisiyle birlikte erken KOAH hakkında konuşacağız. Hocam, erken KOAH nedir?
Evet, erken KOAH aslında hepimizin gördüğü ama tanımlanmadığı bir olgu. Çünkü bütün hastalar gerçekten bize geliyor, biliyorsun. Sana da geliyordur, ben de görüyorum. SFT'leri uymuyor ama semptomları var. O zaman biz bu hastalara ne yapacağız, ne edeceğiz? Burada zaten tıp dünyasında da birçok araştırma, konuşma ve çelişkiler de var.
Evet.
Bunun üzerine ben de bir olgu getirdim sizlere. Onun üzerinden konuşmak istedim.
Poliklinikte çok sık karşılaştığımız, değil mi?
Evet, poliklinikte, benim poliklinikten takip ettiğim bir hastaydı aslında. Uzun sürede takip ettim.
Evet. Evet.
53 yaşında bir hastaydı, erkek. Esnaflık yapıyordu ve öksürük balgam şikayeti vardı. Yaklaşık 3 aydır da bu devam ediyordu. Hasta 45 paket sigara anamnezi vardı.
Öksürük var.
Çok yoğun ve hala aktif smoker'dı. Bir ek hastalığı yoktu. Sorduğumuzda bir astım anamnezi yoktu. Ailesinde de öyle bir anamnezi yoktu. Biz de o zaman dedik bu şikayetlerine binaen hani bir kan tahlili yaptık. Hafif bir nötrofilik lökositozu vardı. Başka da bir şey yoktu. O zaman ne yapacağız tabii? Solunum fonksiyon testi yaptırdık hastaya.
Evet.
Solunum fonksiyon testinde F1 bir miktar düşmekle birlikte F1 bölü FVC'si %70'in üzerindeydi. O zaman tabii ki hastaya obstrüksiyon diyemiyoruz, değil mi?
Tipik obstrüksiyon kriterlerini kıyasla.
Ondan sonra PA akciğer grafisinde çektirdik ama PA akciğer grafisinde gerçekten hava hapsi bulguları vardı. Hilusları hafif belirginleşmişti hastanın. Hatta sol hilusta bronş kalibrasyonu bile artmıştı. Bunun üzerine hatta bu hastayı biz toraks tomografisi de çektirdik.
Evet.
Orada da gördük ki hastanın amfizemleri var, üst loblarda sigaraya bağlı yoğun olmak üzere. Sağda santral alanda yine böyle bronşektazilerini gördük. Alt alanlarda taş yüzük benzeri yine bronşektazilerini de gördük.
Evet.
Biliyoruz ki KOAH'a sık eşlik ediyor bunlar.
Evet.
Onları da gördükten sonra ama ne yapacağız? Tabii ki bronkodilatör tedavi başlamadık. Hastaya kronik bronşit olduğunu söyledik, antibiyotiğini verdik, ekspektoran tedavi verdik ve gönderdik. Daha sonra hasta bize yaklaşık 2 yıl sonra geldi. Tekrar aynı şikayetlerle yine solunum fonksiyon testini yaptırdık.
Sigara devam ediyor muydu hocam?
Evet, hala smoker'dı hasta, sigarayı bırakmıyor. Bırakmak için bir neden görmüyor. Çünkü biz ona koahsın demedik.
Demedik.
Ondan sonra yeni solunum fonksiyon testinde hastanın F1'i artık %80'lerin altındaydı ama F1 bölü FVC'si %73,6 civarındaydı. Yine koyabildik mi tanı? Yine koyamadık ne yazık ki.
Hayır.
Yine şikayetlerine göre bir antibiyotik tedavisi ve bir ekspektoran tedavi verdik bu hastaya. Ve yine gönderdik ne yazık ki.
Hocam yani bu haliyle şimdi hastaya KOAH diyemedik ama ne yapacağız bundan sonrası için? Nasıl hareket etmeliyiz?
Valla evet, nasıl hareket edilmeli? Gerçekten inanın biz de ondan sonra hastayı uzun bir süre tekrar gelir umuduyla bekledik.
Evet.
Ve anca hasta 5. yılında geldi. 5. yılında geldiğinde artık bu sefer nefes darlığı da eşlik ediyordu. İlk gelişlerinde nefes darlığı şikayeti olmamasına rağmen şimdi vardı.
Yoktu.
Öksürük balgamı da artık sabahları değil bütün güne yayılmıştı. Akciğer filminde artık diyaframlarının çökmekte olduğunu gördük. Hava hapsi bütün zonlara yayılmıştı.
Artık.
Solunum fonksiyon testini yaptırdık. Onda da artık tabii ki F1'i %40-50 bandına gerilemişti. F1 bölü FVC'si de nihayet 69'a düşmüştü.
Tablo oturmuştu ama 5 yıl geçmişti.
Evet, tablo oturdu ve hasta 5 yıl kaybetti.
Peki KOAH tanısı koymak için solunum fonksiyon testi yeterli mi veya gerekli mi?
Bunun için ne yapmak lazım? Aslında ilk önce başa dönmek lazım belki. KOAH nedir? KOAH'ın tanımı nedir?
Doğru.
Onu bir düşünmek lazım. KOAH için öncelikle bir kere ya zararlı gaz ya da zararlı partiküllere bir inhalasyon lazım.
Olması lazım.
Bir de Gold buna ne ekletebiliyoruz ki kişinin anormal akciğer gelişimi ve konakçı faktörler lazım. Bunların sonucunda da hastanın hava akımında bir kısıtlama saptamamız gerekiyor ama bunun da kalıcı olması gerekiyor. Kalıcı bir hava kısıtlaması, bunun yanında da solunumsal semptomları. KOAH diyor ki yaygın, önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır diyor. Peki SFT gerçekten tamam yeterli mi ya da gerekli mi? İlla SFT gerekli mi? SFT gerçekten gerekli bu hastaları değerlendirmek için. Ama sadece SFT mi? Hayır. KOAH'a özgü semptomlarımız kesin olacak ve veya bunun yanında anamnezimiz uygun olacak. Kişinin zararlı partiküllere, gazlara ya da sigaraya, en önemli sigaraya bir maruziyetin olması lazım.
Maruziyet.
Aynen öyle. Bundan sonra da eğer biz postbronkodilatör F1 bölü FVC'nin %70'in altında olduğunu görürsek tanı o zaman koyabiliyoruz.
İşte göremediğimiz anda herhalde problem başlıyor.
Evet, burada problem. Yine tıp dünyasında bununla ilgili çalışmalar var. Birinci soru neden postbronkodilatör? Bu hastalar düzenli bronkodilatör astım gibi kullanmıyor ki.
Doğru.
Postbronkodilatör bakmamızın anlamı nedir? Bununla ilgili çalışmalar ve çelişkiler var. Bir ikinci değer ise %70'in altında olması. Neden bunun altında?
Neden? Çünkü her yerde uygulanabilir. Herkese uygulanabilir ve oran olduğu için birçok şeyden de etkilenmiyor. Son derece standart. O yüzden kullanımı rahat.
Evet.
Ama yeterince iyi sonuç veriyor mu? Hayır.
Hayır.
Gençlerde atlıyoruz, yaşlılarda fazla KOAH tanısı koyuyoruz. Bunun için yurt dışında daha çok lower limit of normal denen normalin alt sınırı değeri çalışmaları var.
Evet.
Onlara göre o toplumun normal değerleri belirleniyor. Bunun alt sınırı da belirlenmiş. Bunun altında kalan kişilere KOAH denebiliyor. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde bu çalışmalar henüz yok.
Yok.
Çok büyük, geniş çalışmalara ihtiyaç var.
Evet.
Henüz ülkemizde yok. Bunun dışında lower limit of normal'ın tamam yapılsın ama bakılmış ki F1 bölü FVC yine de o kadar yabana atmamak lazım. Mortalitede, semptomlarda, hasta KOAH yatış ve larında F1 bölü FVC oranı KOAH ilişkili yatış ve mortalitede hala ilişkili ve daha başarılı göstermede. Bunun yanında F1 nasıl? F1'i de yine yabana atmıyoruz. F1'de semptomları göstermede, alevlenmeleri göstermede ve mortaliteyle ilişkili olduğu bildirilmiş. Aslında hem çok yabana atmayalım ama hem de çok güvenmeyelim gibi bir sonuç ortaya çıkıyor sanırım.
Tabii F1'e ve F1 bölü FVC'ye çok hakimiz ama LLN diye kısaltabileceğimiz değere çok hakim değiliz. Acaba bu tanı koyma sürecini kolaylaştıracak mı veya çözecek mi sizce?
Eğer ki bizde bununla ilgili bir çalışma olsaydı, bizim toplumumuzun alt sınırını bilseydik belki olabilirdi. Ama bir sorun daha ortaya çıktı. Gold 2023 bir diyagramı aldı ve bu bir referansa dayandırdı bunu. Bu Lancet'te çıkan bir çalışmaydı. 3 tane kohort izlenmiş, yaklaşık 2850 hasta civarı. Bu hastalar 22 yıl boyunca izlenmiş ve F1 değerleri ölçülmüş.
Evet.
Bunların F1 düşüşü izlenmiş 22 yıl boyunca. Bakılmış ki burada bazı hastalar büyük ihtimal düşük F1 ile doğuyor ve onların maksimal akciğer kapasiteleri belirli bir yere kadar gidiyor. Zaten çok fazla artmıyor. Bir kısım ise daha yüksek kapasiteyle doğup daha yüksek kapasitelere yine ulaşıyor. Potansiyelinin en yükseğine ulaşabiliyor. Ondan sonra F1 düşüşü başlıyor. Ama bu yüksek kapasitede olanların bir kısmında da hızlı F1 düşüşüyle birlikte KOAH'a ilerleyiş görmüşler. Ve düşük kapasiteli olanların bir kısmında da düşük bir F1 düşüşüyle birlikte, hızının düşük olmasıyla birlikte bu hastaların KOAH olmadığını görmüşler.
Gerçekten ilginç.
Evet, bu hızlı KOAH, yani daha doğrusu hızlı F1 düşüşüyle KOAH olanlar ya da düşük kapasiteyle doğup KOAH olanların da düzenli sigara içicileri oldukları ve sigaraya başlama yaşlarının da çok düşük olduğu fark edilmiş.
Evet.
Bunlar çok büyük risk faktörleri.
Evet.
Sonra denmiş ki biz bu hastalara bu lower limit of normal LLN değerini %85 alsak bu hastaları ileride öngörebilecek miydik KOAH olduklarını?
Bu sefer çok fazla sayıda bu hastaların yaklaşık %20-30 kat fazlasını öngörmüş. Bu sefer fazla denmiş.
Çok ilginç.
%75 alsalar demiş. Bu sefer de az gelmiş, %38'i gelmiş.
Az.
Bir de bu arada bu hastaların içinde de düşük kapasiteyle doğup, hani biz o düşük kapasite doğduğu için %75'in altında kaldı, bu KOAH olacak dedik.
Evet.
Ama bunların F1 düşüşü düşük olduğu için bu hastalarda yavaş yavaş ilerleyip KOAH olmamışlar.
Olmamış.
Bu hastaları da bu sefer KOAH gibi tedavi etmiş olduk demiş ve bunun da tabii ki yine sonuçta yazmışlar ve Gold'a da bu şekilde refere olarak girmiş gerçekten.
Girmiş. Ama tek başına herhalde yine de hala
Hala değil gerçekten.
değil.
Yine izninizle bir çalışmayı daha paylaşmak istiyorum. 2023'te yayınlanmış bir çalışma. Bu çalışma diyor ki KOAH'ın tanımı artık değişmelidir. Sadece havayolu ve alveolar anomallikleri bırakalım. BT'de görülen anomallikleri de bunun içine alalım. Sadece maruziyet, sadece işte spirometri ya da semptomlar olmasın, BT de bunun bir bileşeni olsun.
Çok ilginç.
Buna göre bu dört gruptan üçünün olduğu gruba biz pre-KOAH diyelim. Diğerlerine KOAH değil ya da tamam bu hasta KOAH'tır diyebiliriz demiş bu çalışmada.
4'te 4 varsa
4'te 4 varsa. Aynen öyle. Bu çalışma da çok yeni ve çok güzel bir çalışma gerçekten.
çok değişik. Gold 2023'te konuyu değiştiriyorum ama yine çok farklı şeylerden bahsediyorsunuz hocam. KOAH gelişiminde bir kavramdan bahsediliyor, dianapsis diye. Bununla ilgili söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Aslına bakarsanız konuyu değiştirmiyoruz. Disanapsis terimi tam olarak erken KOAH'ın açıklanması için aslında yine bu Gold'a girmiş bir terim.
Evet.
İlk olarak 50 yıl önce aslında bu ortaya atılmış gerçekten. Genel popülasyonda yaygın olduğu ve F1 bölü FVC ile ilişkili olduğu söylenmiş ama oralar beklenen değeri görmemiş. Peki disanapsis nedir? Akciğer hacmine göre havayolu ağacının kalibrasyonunun antropometrik uyumsuzluğu. Yani akciğer parankimi ile hava yolunun uyumsuzluğunu bir yandan bize gösteriyor.
Gelişimindeki uyumsuzluğu mu?
Gelişimindeki uyumsuzluğu. Bunu nasıl saptamışlar? Yetişkin sağlıklı donörlerden eksplante edilen akciğerlerde bu merkezi hava yolunu bakmışlar. Bunu hem BT ile hem kendileri görmüşler. Bunun periferik hava yollarıyla uyuşmadığını görmüşler. Ve bunun da disanapsis teriminin de yaş, cins, boy, ırk, köken bunlardan bağımsız olduğunu öne sürüyorlar. Bu çok önemli ve bunun da başlangıçtaki hava akımı obstrüksiyonu ve KOAH vakası riskiyle ilişkili olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda da akciğer fonksiyonlarının düşüşüyle ilişkili olmadığını söylüyorlar. Yani hem avantajları hem de dezavantajları var bu disanapsisin.
Bunun yanında da obstrüktif akciğer hastalığının patofizyolojisinde katkıda bulunabilir diyorlar. Çünkü özellikle eğer bir genetik yatkınlık varsa ya da anne karnında zararlı partiküllere, zararlı gazlara bir maruziyet varsa, erken doğum, düşük doğum ağırlığı varsa, yeni doğan akciğer hasarı varsa, bir de erken yaşamda tekrarlanan solunum yolu enfeksiyonları varsa ya da bunların kombinasyonları varsa bu süreçte disanapsisin bu patofizyolojiye katkıya bulunabileceği ve bu hastalarda obstrüktif havayolu hastalığı gelişebileceğini söylüyorlar. Yani özellikle yaşamın erken döneminde solunum yolu büyümesini etkileyen faktörler var. Hem de yaşamın ilerleyen bölümünde solunum yolunun homeostazisini etkileyen faktörler var. İki yere de etkili. Zaten bizim de en problemli olduğumuz kısımlar değil mi? Hem gençler hem de yaşlılar.
Doğru.
O yüzden bununla ilgili çalışmalar ileride gerçekten çok çığır açacak bence. Zaten de devam ediyor.
Disanapsis bayağı hayatımıza girecek, rutinimize öyle duruyor.
Evet, girecek.
Tam olarak ne zaman KOAH'ın gelişmeye başladığını aslında bilmiyoruz.
Evet, gerçekten bilmiyoruz. Ne zaman patofizyolojik değişiklikler ilk ortaya çıkıyor bunu bilemiyoruz.
Evet, anlattıklarınıza göre çok erken yaşlarda da başlama ihtimali yüksek.
Evet.
Buradan bu ortaya çıkıyor. Erken gençlikte de başlamış olabilir. Bu mantıkla erken KOAH veya pre-KOAH kavramlarıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
Erken KOAH aslında uzun süredir vardı. Gold'un iki önceki rehberinde yine bir Gold 0 kavramı vardı hatırlarsınız.
Evet, evet.
Ama bunun da semptomları olmaması gerekiyordu kişilerin. Zaten semptom da olmayınca kişide de belirgin değişiklikler de gözlemeyince bu kavram ortadan kaldırıldı ve kullanımı terk edildi.
Evet, evet.
Ama daha sonra bu hastaları KOAH nasıl saptayacağız? KOAH saptanmadan önce biz bu hastaları nasıl bulacağız? Onun için çalışmalar yapıldı ve Gold yine 2023'te kendi rehberine koydu bunları. Erken KOAH, hafif KOAH, pre-KOAH, prizm gibi kavramlar koydu. İsterseniz onlardan biraz bahsedebilirim, biraz açabiliriz onları.
Evet, bahsedelim.
Bizim için biraz yeni kavramlar. Erken KOAH kelimesini Gold rehberinde deniyor ki bu hastalığın erkenliğiyle hastaların şikayetlerinin erken başlaması arasında bir fark olmalı diyor. O yüzden biz erken KOAH terimini sadece hastaların şikayetlerinin erken dönemleri olarak ele alalım.
Evet.
Biz bunu KOAH'ın patofizyolojisindeki erkenlik olarak almayalım diyor. Eğer ki biz bir şeyde deneysel bir ortamda tartışacaksak o zaman erken KOAH terimini kullanabiliriz ama sadece bu arada kullanalım diyor.
Evet.
Hastanın şikayetleri için bu erken KOAH'tır, pre-KOAH'tır demeyelim, aynı şey değildir.
Değil.
Bunu bir karışıklık olmasını engelleyelim diyor.
Bir de bazı çalışmalarda erken hastalık yerine hafif koah denmiş.
Hafif koah.
Ama bunun da biraz diyor çelişkili. Bunların arasında da farklar var. Çünkü hava akımı obstrüksiyonu şiddeti açısından hafif koah olmayabilir hasta. Hafif hastalık her yaşta ortaya çıkabilir ve zamanla ilerleyebilir ya da ilerlemeyebilir. Kişi o şekilde ortaya kalabilir, o şekilde durabilir o F1 değerinde. Bu nedenle yine Gold kılavuzu demiş ki hafif terimi sadece erken koahı tanımlamak için kullanmayalım. Yalnızca spirometrik olarak hava yolu obstrüksiyonu şiddetini belirlemek için kullanalım.
Evet.
Sadece F1 %80'in 80-50'ye kadar olan kısmı.
Hastada da kafa karışıklığına yol açabilir çünkü hafif koah denince.
Evet, değil mi? Aynen öyle. Bunun dışında genç koah, işte çalışmaların yapıldığı, planlandığı grup bu. Zaten de belki bizim de öne almamız gereken grup bu.
Evet.
Bu grup doğrudan hastanın kronolojik yaşıyla ilgili. Akciğer fonksiyonlarını nasıl biliyoruz? Biz 20 ila 25 yaş civarında artık zirveye ulaşıyor. Hastanın bütün potansiyeli, maksimal potansiyeli o zaman ortaya çıkıyor.
Evet.
Ve 20 ila 50 yaş arası da bu hastaları genç koah olarak saptayabiliriz diyor Gold 2023. Dikkat edilmesi gereken nokta bir erken yetişkinlik döneminde normal akciğer fonksiyonuna ulaşamamış bir kişi olabilir. Bu düşük fonksiyonda kalmış olabilir.
Evet.
Veya yüksek fonksiyonla başlayıp hızlı F1 düşüşüyle ilerleyebilir. Bizim nerede gördüğümüze göre bu hastanın hafifliği değişir.
Değişir.
Ya da bu fonksiyona hiç ulaşamamış insanlar olabilir. O yüzden bunlara dikkat edilmeli deniyor. KOAH'lı genç hastaların ayrıca önemli bir kısmı ailede solunum yolu hastalıkları ya da erken yaşam olayları, bunu şeyle kastediyor bununla, 5 yaşından önce hastaneye yatırılma. Eğer bunlar varsa, ki çoğu erken koah hastasında vardır diyor, o zaman bu genç koahlar bizim için daha önemlidir.
Önemli.
Bunlara dikkat edilmelidir deniyor Gold'da.
Anamnezimizde rutin olması gerekiyor o zaman artık.
Evet, değil mi? Nasıl astımı sorguluyorsak artık çok küçük yaşlarda solunum yolu olayları demiş.
Evet, evet. Koah'ta da. Evet.
Bunu hani sadece hastane yatırımı olarak almamış, solunum yolu olayları olarak şey yapmış. Bir de prekoah var tabii. Artık demiş ki bu terim zorlu spirometri, hava akım obstrüksiyonu olmadığında solunum semptomları ya da diğer saptanabilir yapısal olsun, fonksiyonel olsun anomallikli olan bireyler ve her yaştan olan bireyler, bunları tanımlamak için önerilmiş. Bu hastalarda zamanla havayolu tıkayıcı bu obstrüksiyon gelişebilir de gelişmeyebilir de. Hani pre bu kesinlikle koaha ilerleyecek bir şey değildir diyor. Ve son olarak da prizm kavramını getiriyor. Bu aslında bizim konuştuğumuz bir konuydu. Kendi aramızda da belki oranı korunmuş ama spirometresi bozulmuş hastalar. Yani F1 bölü FVC oranı %70'in altında kalmış ama F1'i %80'in altında olan hastalar, aynı benim takip ettiğim hastada olduğu gibi.
Evet, evet.
Ve hatta bu prizm prevalansının toplumda %7 ila %20'ye kadar arttığını söylemişler. Sigara içenlerde ya da geçmişte sigara içenlerde de sık görüldüğünü ve tüm nedenlere bağlı mortalite ile ilişkili olduğu söylenmiş. Yani prizm kavramı bizim için son derece önemli.
Evet.
Bir dezavantajı stabil bir fenotip değil. Böyle bir hasta aynı zamanda hem KOAH ilerleyebilir hem de o obstrüksiyon o şekilde kalıp F1 bölü FVC'si %70'in altına düşmeyebilir ve hasta KOAH tanısı almayabilir. Prizm hakkında giderek artan çalışmalar var ama henüz patogenezi ve tedavisi net mi değil ne yazık ki.
Değil.
Biz de bu hastalara nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmiyoruz aslında. Peki bununla ilgili ne yapılabilir? Yine bir çalışmada gördüm. Bizim gördüğümüz bu solunum yolu F1'in hani şey vardı bir çalışmada F1'in düşüşünü incelemişti bir 4 grupta. Bu çalışmada da denmiş ki peki biz bu hastalara ne yapabiliriz? F1'leri izlemekten başka. Bu hastaların kırıldığı yer neresi? Ne zaman obstrüksiyona geçiyorlar?
Başlıyor.
Bunu nasıl başlayabiliriz? Ve buna nasıl etki edebiliriz? Acaba risk faktörlerini modifiye edebilir miyiz? Modifiye edebileceğimiz bir şey var mı?
Evet.
Obstrüksiyonun gelişmesini engelleyebilir miyiz? Ve en önemlisi de evet şikayetleri var ama spirometresi uygun değil. Bu hastaları tedavi etmeli miyiz? Bu hastaları takip etmeli miyiz? Bunlar konusunda çalışmaların yapılması öneriliyor.
Öneriliyor.
Başka bu konuda söyleyeceğim şeyler herhalde bu konuyla ilgili erken KOAH.
Toparlarsanız sonuç olarak neler söylersiniz bize?
Evet, erken KOAH gerçekten önemli ve ileride daha çok karşılaşacağız.
Evet.
Bunu daha çok konuşacağız gibi görünüyor.
Evet.
GOLD nasıl KOAH önlenebilir bir hastalık ve tedavi edilebilir diyorsa da şu an için bence tedavi etmiyoruz.
Evet.
Ve F1 kaybı evet önemli ama hastaların nefes darlığı önemli, egzersiz kapasiteleri önemli, semptomları da önemli, öyle değil mi?
Önemli.
Bu faktörlerin üzerinde de çalışılması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Ve zaten bu faktörler KOAH tedavisine duyarlı. Bunları düzeltiyoruz biz, değil mi? F1'in düzeltmiyoruz hiçbir zaman.
Doğru. Tabii ki.
Solunum fonksiyon testinde bir şey yapamıyoruz.
Hastanın da ciddiye aldığı zaten semptomunun düzelmesi.
Evet, değil mi? Zaten o da hasta da ona bakıyor.
Evet.
O nedenle KOAH şiddeti ve fenotipi eğer değerlendirilirse o zaman tedavi her hastaya uygun, nasıl bir terzi gibi elbise diker gibi biz de hastamızı öyle dikebilirsek başarılı oluruz gibi geliyor.
Çok güzel bir anlatımdı hocam. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok şey öğrendik ve KOAH'ta çok yeni durumlar bizi bekliyor. Bu belli. Hastanızı merak ettim. Sonrasında bu durumla ne yaptınız?
<laughs> Hastamız evet KOAH olduğunu söyledik artık. Bronkodilatör tedavi başladık. Çok rahatladı.
Rahatladı.
Bronkodilatör tedavi sonrası ve sigarayı bıraktı. <laughs> Evet, şu an hala yaşıyor.
Bıraktı. En önemlisi de o. Çok teşekkürler.
Değerli hocamız Doçent Doktor Burcu Arpınar Yiğitbaş'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunumu için. Bir sonraki sunumumuzda görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşmek üzere, iyi günler.